Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı kanalımızın bulunduğu Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Ee, birçoğunuzun bildiği gibi bugün otuz bir Mart seçimlerinin üçüncü yılı bitti. dördüncü yılına giriyoruz. Seçmenlerimize Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinde memnun musunuz? Karşınızda olsa ne sorar veya ne isterdiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle hiçbir külfete katlanmadan sadece abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Akabinde bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Şimdi,
Tanımıyorsunuz. Burada mı yaşıyorsunuz?
şimdi, şimdi burada yaşıyoruz.
Hizmetlerinden memnun musunuz başkanım? Belediye hizmetlerinden değil misiniz?
Valla memnun olduğumuz yanı da var, olmayan yanı da var.
Mesela memnun olmadan ne var? Bir söyle, belki yapar. Ne eksik?
Mesela yeşillik olarak doğru düzgün bir şey yok.
Yeşillik, çevre, evet.
E, çevrede bakıyorsun, örneğin çocukların oynayacağı park yok, hiçbir şey yok.
Park, yeşillik yok. Burnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Valla pek pek tanımıyorum yani.
Tanımıyorum. Hizmetleri nasıl? Belediye hizmetleri eksik, fazla?
Valla e, ne olacak?
üç sene bitti, dört sene girdi.
Evet, memnun değiliz. Yani önceki biraz iyiydi.
Memnun değiliz. Bundan memnun değiliz.
E, hükümet onun elinde yani.
Daha çok şey yapması lazım.
Tabii canım.
Memnun.
Ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Efendim, Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor muyuz? Hizmetlerinden memnun muyuz, değil miyiz?
Ee, yani kim olduğunu biliyorum hani ama e, ha, ismini de biliyorum ama e, e, neydi?
İsmini hatırlayamadınız. Söyleyin
Rizeli olduğunu biliyorum.
Evet,
E, Rizeli olduğunu hatta birkaç kere de konuştum ama şu anda faaliyetlerine memnunum yani.
İsmi Ömer, memnunsunuz.
Memnunum.
Ömer Ersoy'dan.
Burada çalışanım, o yüzden tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Peki belediye hizmetlerinden memnun muyuz? Nasıl? Yeşillik, çevre, park, temizlik.
Tabii tabii memnunum. Biz, e, evet, burada çalışan olarak herhangi bir ulaşımda gerek çevrede hiçbir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Memnunum. İsmini e, şahsen tanıyorum da ismi, ismini hatırlayamadım.
İsmini hatırlayamadınız. Eksik var mı Zeytinburnu'nda? Eksik, fazlalık.
Vallahi ben yıllardan beri yirmi beş senedir Zeytinburnu'nda çalışıyorum. yirmi beş senedir bilfiil memnunum Zeytinburnu Belediye Başkanlığı'ndan.
Memnunsunuz.
Vallahi şu anda yani bir yaramazlığı görmemişiz. Şu anda memnunuz yani.
Eksik yok.
Yok.
Peki.
Abi ben tanımıyorum. Eski belediye başkanı Murat Aydın çok seviyorduk. Çok değerli bir insandı.
O Beykoz'a gitti.
Ama ben bunu tanımıyorum. Ben bir şey
Ee, evet, tanıyorum kendisini. Ee, hizmetlerine gelince mesela ben e, şahsen e, burada oturan biri olarak biraz daha e, sosyal faaliyetlerinde kendisinde bulunmasını isterim.
Mesela örnek verin.
Mesela Adil Emecan e, Pardon, Murat Murat Aydın.
Doktor Adil Hoca, evet. Aydın.
Yanlış söyledim.
Hı hı.
E, Murat Aydın daha önce mesela bisiklet turnuvaları falan düzenlerdi Zeytinburnu'nda.
Evet.
E, kitlesel olarak işte insanları spora yöneltirdi. Ya da bisiklet yollarının daha fazlalaştırılması için mesela e, tercih, evet, e, yönlendirirdi insanları.
Hı hı. Sosyal belediye
Ha, bu tip faaliyetler yapsın tabii, yani bunu yapsa iyi olur.
yapsın, ağırlık versin. Tamam. Çok şıksınız. Efendim, ZEYTİNBURNU Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Teşekkür ediyorum, sağ ol. Tanıyorum.
İsmini söylemek ister misiniz?
Ha, çok güzel. İsmini tam hatırlamıyorum ama kendini tanıyorum.
Evet. Ömer Arısoy. Ona ben söyleyeyim.
Evet, Ömer Arısoy.
Hizmetler nasıl, belediye hizmetleri efendim?
Vallahi ZEYTİNBURNU Belediyesi'ni çok beğeniyorum.
İyi çalışıyorlar mı?
Gerçekten çok çok iyi çalışıyorlar.
Eksik fazlalık bir şey var mı efendim?
Ee, her şeyle memnunuz da bir insanlara biraz değişse daha iyi olacak.
Sokaklarımızda, caddelerimizde.
Yoksa evet, evet.
İnsanların kültür seviyesi değil.
Yoksa ZEYTİNBURNU çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum ve ZEYTİNBURNU değiştirmeli bence.
İnsanlar biraz değiştirmeli. Diğer soru.
ZEYTİNBURNU Belediye Başkanı tanımıyorum.
Tamam. Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Tamam. Belediye hizmetleri nasıl efendim? Caddeler, temizlik, çevre, yeşillik, kentsel dönüşüm, eksik ne var?
E, vallahi olması gereken gibi.
Sıkıntı yok diyorsunuz.
Ha, sıkıntı yok.
Daha tam olarak tanımıyorum. altı yıldır burada çalışıyorum. Ama iyi bir yani gördüğüm kadarıyla güzel gidiyor ZEYTİNBURNU.
Nasıl hizmetler? Belediye hizmetleri iyi mi kötü mü?
Çok iyi bence.
Çok iyi.
Beğeniyoruz yani.
Tanıyorum, çalışmaları iyi gidiyor ama kendisini daha yüz yüze gelemedim. Önceki başkanla daha sık sık görüşebiliyorduk.
Halkın için önceki olması lazım.
Murat, tabii yani kendisi bir türden gelemedik.
Tamam. Ee,
Ee, benim bir iş, şey, bir şey istemişim kendisinden internet üzerinden ama yok, olumsuz.
merhabalar.
Merhaba.
Efendim, ZEYTİNBURNU Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Hiç tanımıyorum kendisini. Ee, sadece seçimlerde gördüm. Onun dışında tanımıyorum.
Hizmetler nasıl, belediye hizmetleri? İyi mi kötü mü?
Ya Murat Aydın'ın bıraktığı gibi aynı, değişen bir şey yok.
Ondan bu yana değişen bir şey yok.
Yani değişen hiçbir şey yok.
Hayatımızda.
Aynen.
Ben İzmirliyim, buralı değilim. O yüzden tam cevaplayamayacağım.
Burada değilsiniz, tamam. Değilsiniz.
Elhamdülillah.
Efendim, ZEYTİNBURNU Belediye Başkanı'nı tanıyor muyuz? Hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz?
Memnunum.
İsmini biliyor musunuz?
Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy, hizmetlerinden memnunsunuz.
Evet.
Bu
Vallahi pek bilgim yok. Tanıyorum ama
hizmetler nasıl? Belediyeler nasıl? Çalışmalar iyi mi kötü mü?
ya bilmiyorum, pek bilgim yok o.
Bilgin yok.
Merhaba.
ZEYTİNBURNU elli sekiz Bulvar Caddesi'ndeyiz.
Evet.
ZEYTİNBURNU Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ee, tanıyoruz kendisini. Yani e, hizmetinden de memnunuz çok şükür.
İsmini aklınızda mı?
Ee, şu an e, değil, aklımda değil de. Ama kendisi, yani şu an unuttum ismini daha doğrusu, biraz heyecandan.
Ömer Arısoy.
<laughs> Evet, Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy. Memnunuz hizmetlerden.
Evet, ke- kesinlikle. Biz hani kendisine başındaki Kendisine yani evet beraberiz. <laughs> Yok yok. Ee, şimdi
Başkanı tanıyor, hizmetlerine memnunuz. Bu bitti.
Evet.
Tanıyorum.
İsmini söyleyebilir misiniz?
Ömer Arısoy.
Nasıl çalışmaları? Gördünüz mü, konuştunuz mu?
Yani çok görmedim ama normal. Çok iyi.
Hizmetleri iyi mi belediye çalışmaları? İyi. Burnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Belediye çalışmaları nasıl? İyi mi kötü mü?
Onlardan hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor muyuz? Kazaklarımız da aynısıymış.
Evet.
Belediye Başkanı tanıyor muyuz? Hizmetlerine memnun muyuz değil miyiz?
Vallahi e, tanımıyorum da e, bir, bir sefer görüştük o kadar.
Nasıl belediye hizmetleri? Eksik, fazla, çevre, kentsel dönüşüm, yeşillik?
İyi, fe, fena değil.
Fena değil.
Tanımıyorum, ben bu tarafta oturmuyorum.
Tamam. Belediye Başkanı tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz?
Tanıyorum. Ömer Arısoy. Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy. Nasıl çalışmaları?
İyi, güzel, Allah razı olsun.
Beğeniyorsun.
Beğeniyorum.
Ben de Hüseyin Çetiner, Malatya İzoluluyum, Kaleliyim.
Ya ne kadar güzel. Şimdi hocam sen benden ne soruyorsun? Ben ne diyeyim?
Hemen sorayım. Zeytinburnu'nda mı oturuyorsun?
Evet, Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Hangi mahallede?
Seyit Nizam'da. Şey yani bir telsizde, ta, tikli taştan.
Tamam, çok güzel. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz?
Ta, Ömer Bey'i bir sefer iki sefer böyle gördüm.
Nasıl buluyorsun Ömer Bey?
Yo ama yo çok iyi.
Yapabiliyor mu, yapamıyor mu?
Yani buralarda çöpümüz alınıyor, bilmem şey yapıyor. Yani sonra böyle kimse de böyle şaibeli bir bir şey duymadık. Düzgün bir insan.
Peki bana diyorlar ki kardeşim otuz beş yıldır bura kırk yıldır belediyelik bir tane doğulu olmamış. Hep Karadenizli. Neden bir tane doğulu yok diyorlar.
Ben Malatya Pütürgeliyim. Ben ben de ondan muzdaribim.
Tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Kurmancı bejin çe nabe. Hani çünkü ezlam ki uluma. Hinekî bila vê neqlê kurmancî bê. Na belediye başkanı şugul ya tamam.
Tamam.
Yani
belediye başkanı çalışıyor. Tamam.
Erê. Em jê memnun tabii gora e, siyaset.
Memnunuz çalışmalarına.
Erê. Em gelek memnun erê.
Memnunuz. Memnunuz diyor belediye başkanı. Sizin kızım.
Evet.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Nuri Paşa Mahallesi'nde.
Nuri Paşa. Ne söylemek istiyorsun? Öğrenci olmak zor mu kolay mı? Nerede okuyorsun?
Ee, Abay, İmam Hatip Kazlıçeşme Abay'da okuyorum.
Tamam.
Zeytinin Burnu.
Zeytinin Burnu.
Ya İstanbul.
İstanbul geliyor.
Evet.
Tamam, başka bir şey söylemek ister misin?
Aileme selamlar.
Teşekkürler.
Vallahi fazla ilgim yok. Ha, fazla ilgim yok abi.
Nasıl? Çevreye baktığınız zaman temizlik, kentsel dönüşüm, hayat, Zeytinburnu'nda iyi mi kötü mü?
Vallahi bilemiyorum dediğin gibi doğru dürüst. Ben Ha, bilgim fazla bilgim yok.
Bilginiz yok.
Memleket dedim ha.
Başkanını tanıyor muyuz? Hizmetlerine memnun muyuz değil miyiz efendim?
Hiçbirini tanımıyorum.
Efendim Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor muyuz? Hizmetlerde memnun muyuz değil miyiz?
Yani önceki Cum belediye, evet, önceki Murat Aydın daha iyi çalışıyordu zannımca.
Murat Aydın
Şimdiki de çalışıyor yani kendi çapında bir şeyler. O daha iyiydi.
Tanımıyorum, ben misafir geldim buraya.
Memnunuz yıllardan beri.
İsmini biliyor musun şimdiki başkanı?
Vallahi <laughs> ismini unuttum bak. Aklımda değil. Ömer Arısoy, evet, evet.
Tanıyorum ben.
İsmini söylemek ister misiniz?
Ee, Dur.
Ömer?
Hemen şok oldum.
Evet,
Acele etme. Evet. Çok iyi tanıyorum.
tamam. Memnunsunuz.
Evet. Partimdendir. Gurur duyarım.
Tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Valla ben burada oturmuyorum ya.
Başka yerde mi oturuyorsun?
Ben Küçükçekmece'de kalıyorum abi.
Tamam.
Gayet memnunum. Yaptığı şeyleri gözle de görüyoruz.
ne yaptın? Memnunsun? Hiç kendisiyle görüştün mü, konuştun mu?
Yok. Marmaray'dan inerken sabahları görüyorum. Çorba dağıtıyor.
Tamam.
Çok takdir ettiğim bir olay. O yüzden büyük başkan.
Çorbaya.
Çorba dağıtıyor. Evsizler geliyor içiyor görüyorum. Çok büyük olay.
Hoşuna gidiyor.
Daha önce hizmetlerini çok görmedim ama e, bizim okula gelmişti bir kere. Konferans düzenlemişti. Adile Mermerci'ye gelmişti.
Gençlerle baş başa konferansı mı?
Yani galiba öyle bir şeydi. Ben ben katılmamıştım. Yani Bizim sınıf bize daha gelmemişti sıra.
ha. Katılmamıştınız. Ne düşünüyorsun? Belediye hizmetleri iyi mi kötü mü? Zeytinburnu?
Yani kö- çok kötülüğünü görmedim. Bence o kadar kötü değil. Ama e, yani sokaklar falan da çok kirli görmüyorum yani bence çalışıyor.
Çalışıyor.
Memnunuz.
İsmi nedir efendim?
Ee,
Sağ ol hocam, saygılar.
Ömer, Ömer Arısoy.
Arısoy. Hizmete memnunsunuz.
Memnunuz.
Eksik var mı mesela? Karşında olsa bir şey sorar mıydın? Şu eksik başka şunu.
Ee, paz, pazarlara bir etkisi varsa kontrol edilmesi isterim. Heh.
Ömer Arısoy'dan mı bahsediyoruz?
Tanıyor musunuz?
Biz memnunuz da bazı şeylerimiz bayağı eksik diye düşünüyorum.
Ne mesela eksik?
Okul gidişleri falan, çıkışlarında ve öğretmenlerinde çok sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Öğretmenlerdeki sıkıntı ne yapabilir mesela? Giriş çıkar, zapta gönderip yaptı öğretmenlere ne yapabilir ki başka?
Öğretmenlerine bence daha önemli yani öğrencilerine daha önemseyebilir hani. Öğretmenler sadece ders veriyor insanlara. Öğrenciler de on iki saat ders görüyor bu hayatta. Yani her gün on iki saat, on iki saat, on iki saat. Evet çok zor.
Tamam.
Memnunum ya yaptığı sahalardan falan. Ha, Ömer Arısoy değil mi?
Evet. Memnunsun.
Memnunum.
Başkanı tanıyor musunuz?
Yok tanımıyorum, ben Kanarya'da oturuyorum, Küçükçekmece.
Tanıyoruz.
Nasıl çalışmalar, iyi mi kötü mü?
Hiç, ben hiç beğenmiyorum hiçbirisi de.
Hizmetlerini beğenmiyorsunuz.
Yok.
Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
İsmi ne?
Tayyip Erdoğan.
Zeytinburnu Belediye Başkanı.
Onu bilemem abi.
Bilemedi.
Ya e, tanımıyoruz ama işte iyi idare ediyor.
İdare ediyor. Tabii. Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Hizmetlerini başkanı tanımayız mı biz? AK Partiliyiz, tanıyoruz ama...
Ne başkanı? Söyle bakalım bize bir.
Ya ismini aklıma gelmez şimdi, ben yetmiş yaşında unuttum ismini.
Tamam.
Murat Doğan'dı o şey, Murat, Murat şeydi, Aydın'da o, o gitti şeye bu.
Yok, Tamam.
Aşağıya bunun ismi de bu da Ömer.
Tanımıyorum hemşerim.
Nereden geldin buraya?
Tokat'tan geldim.
Tokat'a selam olsun. Tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz? Hizmetlerinden memnun Hizmetler nasıl burada?
Ben tanımıyorum.
Bir de geri tut şunu benden ya.
Tamam.
Ne üstüme geliyor. Belediye başkanı tanıyorum da tanımıyorum yani.
Eyvallah.
Hizmet yok ki, hiçbir şey yok ki.
Hizmet yok. Bak adam burada duruyor, ben tertemiz yaptım.
Baksana adam arabayı tutmuş orada bekliyor başında. Çalışmıyor. Ne yapacak şimdi?
Burada ama şimdi istirahate çekmiş.
Adam çalışmaya başladı bak söyleyince.
Benden olmasa sana bit düşer, bit bit.
Sen söyle.
Ha, hakkını yemeyin.
Ulan sen...
Nankör olmayın, nankör olmayın bu kadar. Nankör olmayın.
Belediyesi beş para etmez bak. Süpürmüyor adam bak. Geziyor orada göstermelik. Hepsi göstermelik çalışıyor.
Çek çek.
Sıkıntı yok.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Pek ilgilenmiyorum.
Pek ilgilenmiyorsunuz. Evet. Peki. Bunda Türkiye'ye geldiniz, Zeytinburnu'na geldin.
Ben seksen ikide geldim.
seksen ikiden beri buradasın.
Evet.
Evren zamanında. Hacı, Zeytinburnu Belediye Başkanı tanıyor musun?
Evet.
İsmi nedir?
Ömer Ar Arısoy.
Arısoy. Nasıl çalışmalar, iyi mi kötü mü?
İyi, güzel güzel.
İyi. Selam, hoş geldiniz. Efendim, Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsmini söylemek ister misiniz?
Arısoy.
İsmi?
Ha.
İsmini söyle.
Arısoy.
Ömer Arısoy. He.
Ha.
Nasıl çalışmalar, iyi mi kötü mü?
İyi çalışır.
İyi
Allah iyi çalışır.
Başkanı tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
İsmi ne?
Ömer Arısoy.
Ee, nasıl çalışmalar, iyi mi kötü mü?
Abi halkımız tarafından beğeniliyor yani.
Söyle, halkı boş ver. Sen, sen beğeniyor musun?
Ben abi yani iyi bir şey yani değiştirmedi şu an benim gözle görüldüğü bir kadar bir şey eskisi kadar yani Murat Murat Aydın ne yaptıysa aynısını o da yaptı.
Yeni bir şey yok.
Yeni bir şey yok.
Dağıtıyordu.
Bu da dağıtıyor.
Dağıtıyor mu? Bize gelmedi.
Çırpıcı Parkı'nı falan filanı yaptı abi. Çırpıcı Parkı'nı falan.
Çırpıcı Parkı'nı Büyükşehir yaptı. Murat Aydın yaptı.
Büyükşehir mi? Büyükşehir yapmış. Vay.
Evet. Burnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Tanımıyorum. Hizmetini de fazla Bilmiyorum.
bilmiyorsunuz. Peki.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.